Kankalar ben aslında bu oyunu oynamıştım fakat kayıtla alakalı bir problem olduğu için kaldığım yerden devam ediyorum.
It may look peaceful out here, but
Mecbur kayıt boşa gitti yani. Burada bir şey yok. Oyunun adı bonelab. Bunun birkaç farklı versiyonu var. Şu an modla da var aslında. Modla da oynanıyor yani. Buradan gelmiştim de silah kaybettim. Ya üstüme mi aldım ya? Ya buradaymış silah. Hop silah şöyle alayım elime. Şu da güzel yani. Şu ulan! Ulan ya silah. Ya. Allah. Allah. Allah ulan. Oo, nereye kadar geldin? Sıçama. Arkadan deldik onu. Şöyle gidelim. Koş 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 koş. Ama alsam mı ki ya silahı? Dur belli olmaz. Silahımı alayım. Var mı ki mermisi? İki mermisi var. Neyse yine de değiştirmek lazım. Zaten içinde mermi varmış. Ama şimdi var mı? Yok. Topu alayım. Topu da. Topu koyamadım ya. Var mı? Aha adam var. Abi. Ki geliyorlar ya. Çok iyi vurmam lazım. Üstüme doğru koşarsa iş kötü. Ha bakta kaldı. O da tam kafadan vurdu. Bunlar ne böyle lan? Bir de işeyemeyin siz de. Bizi asıyorlardı oyunun başında. Oraya koyacağım yine. Oyunun başında bizi asıyorlardı. Oo bu da güzel. Bizi asıyorlardı. Biz kendimizi kestik, kurtulduk. Kaçmaya çalışıyoruz yani. Kardeş gel. <laughs> Oğlum o ne lan? Böyle yavaş yavaş ezin beynini. Bu nasıl bir şey lan bu adam? Allah Allah. Adam bir alayım ben. Abi bu ne böyle? Tövbe estağfurullah. Şöyle düz tutalım.
Is experiencing a temporary lockdown.
Ne yazıyor? Önemli bir şey yok. Şimdi burayı açacağız ama burada var ya. Ya yine kesin.
Some people think we need an army, but I don't like armies.
Diyorum ama.
I want something different. Everything out here is about building, about creation.
Ya nereye lan? Ha aşağı ora. Ya bu teypten de başımı ağrıttı ama. Aa böcek. Aha. Onu var ya. Baltayla şöyle tutayım. Baltaya kafa atsa ne olur acaba? Dur bak. Aa baltaya saplandı. Aa! Buna bak. Böyle ters vurayım mı bunu? Şöyle tutayım. Aha. Oo kanka şuna bak. Şimdi ters çevirdim. Böyle alıp geriye mi vurayım? Aa! Öldü lan. Allah belanı vermedi. O öldü. Televizyon var ya, bu televizyon için <clears throat> balığı da attık. Gidelim. Hadi abi zıpla. Heh. Heh. Ananı bana. Uyuyormuş, uyuyormuş. Oğlum. Aklım çıktı lan. Ben onu öldürdüğümü zannettim ya. Allahu Ekber ya. Lan be. <clears throat> Bakmıyor ki. Hı. Kesin buradan var ya. Silahımı alayım ben. Mermisi var mı ki bunun ya? Harbi bir şey çıkarsa harbi. Korkunç olur, çok sessiz.
Kimse yok. Kimse yok. <clears throat> Hadi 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 hadi. Aşağı mı atlayacağız? Hayır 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 hayır. Ayağım kayarsa. Allah. Lan. Adamlar var. Maviler kim? Maviler bizden mi? Ha şurada silah var. Hafif taramalı var. Hafif taramalıyı almam lazım. Hayır hayır hayır. Hayır. Şarjör. Bunun şarjörü yok. Tamam da bunun şarjörü yok. Adamlar gelmeden hemen. Abi şarjör lazım. Oh! Aa! Neredesin lan? Var ya. Tekrar canlandı. Canınız cehenneme. Hey sen bize misin? Lanet olsun. Lanet olsun adamım. Lanet olsun. Ölmüyor. Aman Allah'ım. Canım azaldı. Çık. Of. Al. Ulan. Aa. Neredeyiz be? Yönümüzü kaybettik. Ah. Oğlum. Lan lan. CSGO'dan öyle az biçim ki headshot'tan başkası yalan. Ama ben o hafif taramalıyı almam lazım benim ya. Abi sen kimsin ya? Dalgadan vurdum seni. Hafif taramalı önemli. Hafif taramalıyla bir ateş etmem lazım benim. Hı. Tamam şarjör bulalım da şarjör nerede var? Abi bir gidin ya. Lan arkadakini vurdum. Tam vurmuyor bak ya. Lan lan.
Şarjörüm bitti. Oğlum şarjör. Bir şeyim de yok. Bir. Ulan. Bu tekrar canlandı. Kanka bunlara mermi yetiştiremiyoruz ki biz. Sen niye canlan? O buradan gitmem lazım. Bunlar var ya tekrar canlanıyor. Allah Allah. Aa, o. Abi. Uzaklaş. Buradan gitmem lazım. Ben bunlarla baş edemiyorum. Şey bir yere çıkmam lazım. Yok mu ya? Otomatik. Aha. Onun silahı alınamıyor mu? Buradan çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Çıkmam, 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 çıkmam. Bunlar ölmedi. Selam bebeğim. Canın cehenneme dostum. Canın cehenneme. Buradan da git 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 git. Abi. 850 kilometre uzaktan vurduk, öldü. Bismillah. Oğlum inşallah tuzak değildir lan bura. Oğlum kendimizi tuzağa falan mı kapattık yoksa ne yaptık biz? Simulation. Biz neredeyiz? Birde miyiz? 2'ye dur. Silahımızı şurada dursun şu silahımız. Elimize şu levyeyi bir alalım. Atakütü levyeyle girelim. Tamam. Bunların hiçbiri olmuyor. Mecbur. Ha geldik. Ay Allah! Ne oluyor lan? Yapmamız gerekmiyordu mu? Asansör düşmüş. Abi 2'ye geldik. Benim room başarısı kazandın dedi. Burası nere abi?
Aa, tünel açıldı. Tünel açıldı. Ellerimi o kadar kasıyorum ki ellerim yani şöyle. Etkinlik mi acaba? Neyse bu burada kalsın kankalar. Biraz araştırayım ne olacağını. Bunun başka modları var. Onları da yüklemeyi düşünüyorum. Onlarla size bazı şeyler göstereyim. Ha, bir şeyler yapıyorsun. Tamam burada kalsın. Ben bunu biraz bir bakayım neymiş bunlar da. Buradan yüzleyebiliyor musun? Oo, bir dakika. Tamam. Ben bunlarla bir şeyler yaparım. Kankalar görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Zaten abonemiz çok az. Kaç abonemiz var? 17K'yız şu anda. Bu tarz videoları daha yeni yeni keşfediyoruz. Çünkü VR yeni olduğu için. Kendinize iyi bakın.